Evet arkadaşlar, Gercekler Anlatiyor kanalıma hoş geldiniz. Trabzonspor'un gündeminde iki tane bomba haberimiz var. Transferler konuşuluyor. Güncel haberleri sizlere aktaracağım. Arkadaşlar, bugünkü ilk önce bir transfer e, bombalarda sonra gireceğim. İlk önce Trabzonspor'un hocası Fatih Tekke'nin dün maçtan sonra açıklamaları vardı transfer hakkında. Açıklamada on liramız on liramız varsa on oyuncu almayalım, beş tane net oyuncu alalım diye bir açıklaması var Fatih hocamızın. Yani e, işte savunma, orta saha, forvet hattına demiyor. beş tane net arkadaşlar, net. Yani koy, koyup oynatacak arkadaşlar. Yani o futbolcuları alıp koyup oynatacak. Ee, bir de e, şöyle bir açıklaması vardı. Yani hız hız konusundan biraz e, şey yaptı Fatih Hoca. E, hız hıza değindi. Yani futbolu kendi e, kendi futbolunu, kendi taktiğini hız hızdan yani şey yaptı, açıklama yaptı. E, bu yaklaşımda kendi taktiğine göre e, nokta atışı transferlerle takımı güçlendirmesi hedefleniyor. E, buna Başkan Ertuğrul Doğan'ın da e, arkasında olduğu, yani hiçbir kulüpte böyle bir destek almadığı e, şey açıklamasında bulundu. E, Fatih hocamız dünkü maçta zaten, bugün fazla maç konuşmayacaktım. Maç videomuzu yapmıştık zaten dün. E, dünkü maçtaki oyunu hıza aktarırsa, hızlı oyunu aktarırsa Trabzonspor iyi bir yol kat eder. Bunda Fatih Tekke'nin yapacağından hiç şüphemiz olmasın. Ee, Fatih Hoca senden, benden, herkesten daha çok Trabzonsporlu, daha çok e, benimsiyor Trabzon'u ve Trabzonspor'u çok seviyor. Biz de arkasında durmamız lazım arkadaşlar. Şimdi e, dünkü maçın adamı Pedro. Pedro'dan başlayalım. E, Sağ açık helal olsun çocuğa. Sahayı otoban yaptı, gitti geldi. İki gol attı. Ee, tabii ki bu performansa e, bu hep dillerdeydi. E, Portekiz tarafından, Portekiz medyasından veya Portekiz takımlarından teklifler olduğu söyleniyor. E, bu da çok doğal. Pedro genç bir futbolcu. E, transfer haberleri gelmesi çok doğal. Ama ben Trabzonspor'un yerinde olsam e, bu da herkes bana katılacaktır. Pedro gibi futbolcu e, satmak tabii ki e, bazı futbolcuların fiyatı geldiği zaman e, satılır yani kulüp açısından, ekonomi açısından e, satılması da lazım. Ama Fatih Tekin'in kuracağı takımda ben e, Pedro'nun olacağını düşünüyorum. E, sol sağ bekte işte şu an Pedro'nun alternatifi e, işte Mustafa sol bek oynuyor ama Mustafa'yı işte bir durumda Mustafa'yı sağ beke çekiyor Pedro'nun arkasına. E, sol beke takviyeler olacak. Bazı e, transfer haberleri de var. E, onlara geleceğiz arkadaşlar. E, bir Lundstram'a Arap takımlarından teklifler var. E, kulübün yerinde olsam hiç bakmam, teklifleri değerlendiririm, gönderirim Ar- Arap takımlarına Lundstram'a. E, istekli bir futbolcu, profesyonel bir futbolcu Lundstram. Ama bazen e, tutmuyor abi. Biraz e, ağır kalıyor. E, ön tarafa biraz desteği çok az oluyor. Onun için e, teklifleri değerlendirsinler. Başakşehir e, Visca'yı listesine aldı. Yani görüşmeler var. Visca gidebilir. Başakşehir zaten eski takımı. Um, Visca'da yani performansı, dünkü performansı Visca ilk yani sağ açığa geçmeden önceki performansı hiç sahada yoktu. Pas hataları, işte alışık olmadığı alışık olmadığı pozisyonlarda oynayınca ister istemez hatalar e, gerçekleşiyor. E, bu hatalardan işte e, problemler de yaşayabiliyoruz. Ama sağ tarafa geçtikten sonra e, Visca'nın performansı evet katkı yapıyor ama defansif anlamda Visca biraz daha e, ağır kalıyor. Yaşından dolayı arkaya gelemiyor. Biraz nasıl diyeyim, Fatih Hoca'nın istekleri doğrultusunda gidilirse kanatları hızlı oyuncu istiyor Fatih Hoca. Hızlı, kuvvetli. Onun için bence e, Visca'yı kadroda düşünmüyor gibisine geliyor bana. Onu da ilerleyen günlerde bakacağız ne gelişecek. Ee, bir de Mendy transferi var kapıda. Mendy her an gidebilir. Ee, Fransa'dan transfer teklifleri var. on milyon civarında teklifler var. Ee, kulübümüz on iki milyon istiyor Mendy için. Ee, on iki milyon iyi para. Kulübümüz açısından, ekonomi açısından iyi para. Ve Mendy'nin yerine Mendy giderse e, Mendy giderse Mamadou Sangare iddiası var. Trabzonspor kulübü Mendy'nin Mendy'den alacağı paradan e, Mamadou Sangare'ye yatıracak bu parayı, büyük bölümünü. E, öyle bir söylentiler çıktı. Ona da bakacağız ileriki zamanda ne gösterecek. Bakalım Mendy işte gidebilir de gitmeyebilir de, takımda da kalabilir. Yani yüzde elli elli diyelim yani. Giderse de e, yerini bir türlü doldururuz. Önemli olan burada Trabzonspor. E, ekonomi anlamda da kulübe bir e, gelir olması lazım. Onun için Trabzonspor kulübünün içinde de biraz karışıklıklar var. Çünkü e, kim gidecek, kim kalacak, işte futbolcu git, gitmek istemeyebilir, futbolcu diyebilir ben gitmiyorum veya yani karışık. Çarşı pazar karışık arkadaşlar. Bakalım ileriki zamanda, ileriki günlerde e, neler çıkacak, neler olacak. Şimdi Eren biliyorsunuz e, Galatasaray'a, Eren'in Galatasaray'a satışından e, bonuslarla şampiyonlukta Trabzonspor'un kasası biraz e, para girdi diyelim. Şampiyonluk Galatasaray şampiyon olduğu için e, Eren'in Sözleşmesine maddeler koydu Trabzonspor şampiyonluk şampiyon olduğu an on dokuz milyon T L'ye kadar bir e, giriş olacak kulübe. on dokuz milyon T L e, hiç yoktan iyidir arkadaşlar. E, onu da belirtmek istedim burada. E, şimdi bir bugün savunma takviyesine e, bir haberler çıktı. Savunmada dünya çapında bir hamle ama ne kadar gerçek ne kadar doğru orası birazcık belli değil. Arkadaşlar, Inter'de forma giyen Hollandalı otuz üç yaşında Stefan van de Vrij, Stefan de Vrij diye bir defans futbolcu Trabzonspor'un radarına girdi. otuz üç yaşında arkadaşlar, stoper oynuyor. Ee, bu Stefan de Vrij sürekli yaşadığı sakatlıklardan ötürü yeni sezonda Inter takımında düşünülmüyor. Karadağlı stoper. Ee, Fırt, Karadeniz Fırtınası Trabzonspor bu futbolcuyu kıskaç altına aldı. Sözleşmesi otuz Haziran'da bitiyor. kırk maça çıkmış. Bu sene üç gol bir asistlik bir performans sergiledi. Kulüp tarafından bir yıl opsiyon hakkı bulunan oyuncu, Inter onu kullanır mı kullanmaz mı daha belli değil. Bonservis değeri yedi milyon euro arkadaşlar. bir seksen dokuz boyunda, daha önce Lazio ve Feyenoord'da oynadı. Sağ ayaklı stoper Hollandalı, e, güçlü fiziği ve savunmadaki sağlam duruşuyla oyun kurmasıyla dikkat çekiyor. İyi bir oyuncu. Yaşı tabii ki otuz üç yaşında arkadaşlar. Trabzonspor e, bu futbolcuyu Savic'in yerine düşünüyor. Ama aması var arkadaşlar. Aması var. Bu futbolcu da çok sakatlanıyor. Onun için de Inter zaten e, kadroda düşünmüyor. Yani biz bu, bu sene zaten o problemi yaşadık. E, Savic'te Savic de tabii e, yıldız futbolcu. Büyük kulüpleri görmüş bir futbolcu. Ama bu sene yani nasıl diyeyim sana beş maç e, İki maç oynadı, bir maç oynadı, beş maç yattı gibisine bir şey. Şimdi bu durumda e, kulübümüz bu futbolcu da e, e, harekete geçti diyelim ama ilk önce bir sağlık durumunu bir e, detaylı olarak incelemeye alacak. Oradan bir net bilgiler gelirse e, o zaman belki harekete geçebilir. Trabzonspor'un canı bu yandan çok yandı. Trabzonspor'un canı bu yandan çok yandı. Onun için e, bence de ol, olabilir de olmayabilir de. Arkadaşlar şimdi orta sahaya gelelim, orta sahaya. Orta sahaya bildiğiniz gibi Paredes'in ismi geçti. Paredes iki milyon, e, iki milyon pardon diyorum, iki milyon diyorum. beş milyon bonservis bedeli var. Trabzonspor yıldızı futbolcuyu kadrosuna katmak istiyor. Ee, bu sezon Roma'da otuz iki maça çıktı. dört gol iki asist iki skor katkısı sağladı. otuz yaşında Arjantinli bildiğiniz üzere. Trabzonspor bu futbolcuyu yakın takipte veya anlaş e, şeyler sürüyor, görüşmeler sürüyor. Ama Pasalic tarafından Pasalic'te resmi görüşmelere başlandı. Bu sene biliyorsunuz sözleşme, sözleşmesi bitiyor. Transferdeki en yakın isim Pasalic. İşte sözleşmesi bitiyor ve görüşmeler başladı. Bu transfer birkaç gün içinde bitebilir. Yani bu en e, net kaynaklı bir bilgi. E, Pasalic transferi bitebilir. Onuachu tarafından arkadaşlar gelelim bomba Onuachu. Fatih Tekke dün maçtan sonra e, işte Onuachu'yu sordular. Onuachu'yu sordular transfer olarak. E, beğendiğim bir futbolcu dedi. Bizim oyun stilimize uyuyor. Biliyor. Türkiye Ligi'nde biliyor. Ee, ve bunun Başkanı Ertuğrul Doğan da e, okeyi var.
bildiğimiz bir futbolcu. Bence e, bence değil. <laughs> Onuachu tarafından zaten sorun yok. Sorun tamam. E, Onuachu da bayağı bir düşüşe gitti kulübü. E, Onuachu işte on milyon istiyordular. Şu an herhalde e, Trabzonspor kulübü beş milyona kadar e, beş milyon bandında bir şey yapıyor. E, görüşmeleri sürdürüyor. E, olum, olumlu gidiyor. Kulüp de yavaş yavaş iniyor şeyinden. Ama Onuachu tarafından sorun yok arkadaşlar. Onuachu tamam. Bir gün anlaşılırsa Onuachu yarın Trabzonspor'da arkadaşlar. Buraya yazın Onuachu yüzde yetmiş seksen Onuachu tamamdır. Ee, çünkü kulübü zaten ligden düşmüş. Ee, kasaya para lazım. Ande bize sıkıntılar yaşattılar devrede. <clears throat> Veya ne zamandan beri arkasından koşuyoruz. on beş milyon bandında tutturdular, gidiyorlar. Şimdi Trabzonspor bu transferi beş milyon, altı milyon, yedi milyona bitirirse öp de başına koy. Hiç bomba transfer. <clears throat> Arkadaşlar birkaç tane daha bir transfer haberimiz var. Anthony Martial sürprizi ger- gerçekleşti. Anthony Martial bildiğiniz gibi İngiltere'de Manchester United'da oynadı. Ee, orada çok sakatlıklarla boğuştu. Şu an Yunanistan Süper Lig ekiplerinden A E K forması giyiyor Fransız Yıldız. Menajer aracılığıyla Trabzonspor'a önerildi bu futbolcu arkadaşlar. Ve bizim kulübümüz Bordo Mavili yönetim transfer teklifi sonrası ilk olarak oyuncunun sağlık durumunu mercek altına aldı. Arkadaşlar sağlık durumu. Bizim kulübümüz şu an hangi futbolcu olursa olsun sağlık sağlık şeyine bakıyor. Sağlık durumuna bakıyor arkadaşlar. İlk önce sağlık. Bu sene Trabzonspor'un çok canı yandı. Kaç haftalardır defanssız oynuyoruz. Defansımızda futbolcu kalmadı. Düşün üç tane dört tane altı numaramız var. Hepsi de defans oynadı. Lundstram, Mendy, Okay, Salih de altı numara defans oynadı. dört. E, Folcarelli de koy. Folcarelli de oynar altı numara. E, defans stoper. Arkadaşlar onun için kulübümüz çok bu yönden titiz, titiz davranıyor. Ee, sağlık durumuna durumunu iyi araştırıyor. Evet, futbolcunun A Y K'da iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. Bu sene on altı maçta yedi gol bir asist katkı sağladı. Hem forvette de bildiğimiz gibi hem forvette hem de kanatta da oynayabiliyor Martial. Ee, iyi sprinter bir futbolcu. A Y K yönetimin oyuncunun yüksek maliyeti nedeniyle elde tutmak istemediğini açıkladı. Yani satmak istiyorlar tabii. Ee, bu transferde ileriki günlerde, e, biraz daha netlik kazanır. Ve Cabral, Anthony Cabral'dı herhalde. Anthony Cabral, e, Benfica'da oynuyor. Onun da bir adı geçti. Onun da bir, e, Trabzonspor kulübü yoklama yapıyor. Ama bir somut bir durum yok. Şu an öncelik herhalde Onuachu. Ee, ve dediğim gibi Trabzonspor'da çarşı pazar karışık. Kim gidecek, kim kalacak belli değil. Fatih hocamız, e, şeyi de, e, Poyraz Efe'yi de geri çağırdı. Kampa götürecek. Enis Destan var. Sanırım Enis de ya kiralık gönderirler ya da, e, satarlar. Orası da belli değil. Draguş var. Draguş'un durumu da da henüz belli değil. Bence Draguş gitmek <laughs> istemeyecektir. Kendini göstermek isteyecektir Trabzonspor'da. Ee, onun için hayırlısı ileriki bu gelecek günlerde daha iyi bir netlik kazanır herhalde transfer döneminde. Onları her gün size güncel haberlerle karşınızda olacağız. Güncel haberlerle, e, videomuzu yapacağız. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve hep beraber, e, transferleri, haberleri veya, e, hep beraber değerlendirelim arkadaşlar. E, yorumlara yazın. Bu videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.